Kraliçem, Sayın Başkomutanım,
Havadis.
Havadis.
Nöbetçi.
Kraliçem. Nöbetçi. Sayın Başkomutanım.
nöbetçi.
Sayın Müsteşarım.
Nöbetçi! Selam vermiyoruz ulan, çık git.
Affedersiniz efendim.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
kırk yıl düşünsem abim için gözyaşı dökeceğim aklıma gelmezdi. Bu maya soğanları çok işe yaradı.
Sağ olun.
Evet, sonunda.
Bu da tacınız kralım. Size vaat ettiğim gibi.
Bu ne lan? Bu ne? Small yok mu bunun? Alın şunu kafamdan.
Ters takmışsınız kralım.
Kral olmamın şerefine hemen gladyatör dövüşleri tertiplensin. Herkes ölsün. Kazanan da ölsün. Hadi dağılın.
Ne bakıyorsun lan öyle?
Prensim. Hemen kaçın gidin buradan. Hemen.
Niye? Osuracak mısın? Sıkıntı değil ya, sal gitsin, açık havadayız zaten.
Öyle değil prensim. Kraliçenin emriyle sizi buraya getirip öldürmem gerekiyordu. Ama babanız, babanız Klitor'un az emeği yoktur üstümde. Kendisi bana sarayda sigortalı iş ayarladı. Onun sayesinde gündüzleri insanların boyunlarını keserek eve helal ekmek getirmenin gururunu yaşadım. Yıllarca. O yüzden kaçın gidin. Sizi öldürdüğümü söyleyeceğim saraya ben.
Senin ben okunu yiyeyim. Adammışsın Mortis.
Hadi.
Hop hemşerim. Nereye?
Gazi Magosa ile görüşecek.
Kim diyeyim?
Bizans Prensi Adonis.
Bekle. S. A. Gazi Magosa, Gazi Magosa ziyaretçim var. Bizans Prensi Adonis.
Gönderin gelsin.
Geç hemşerim.
O neymiş lan?
Çikotin.
Ne? Çikotin nasıl bir icat oğlum?
Eşini aldatan damatlar için uygulanan eski bir infaz biçimi. Üzgünüm kayınço.
Ne damadı ya? Daha kız istemedik, söz kesmedik yani.
Düşüreceksiniz lan, verin şunu bana.
Giyotin ipe, ip de taşa bağlı. Eğer Prens Adonis kolunu indirirse sen bir daha kaldıramayacaksın. Giyotin inecek, paslanmaz çelik kesecek. Kırbaçlayın!
Lan niye vuruyorsunuz lan adama? Taşı düşürecek ya!
Kanka.
Birader, ne kadar dayanabileceksin?
Sikseler beş dakika.
Savulun bire Bizans kargaları! Savulun diyorum size! Hey!
Adam ha bon servis. Biliyorum sen de istiyorsun.
Ya istemiyorum diyorum, niye anlamıyorsun? İstemiyorum.
Güzel. Kadınlar istemiyorum deyince aslında bu istiyor demektir.
Ya gerizekalı, istemiyorum diyorum ya işte.
Demek istiyorsun.
Tamam lan. Tamam. Hadi istiyorum.
Bak biliyordum benim için böyle içten içe yandığını.
Vurkaçoğlu yetiş!
Yettim bon servis. Nasıl ya?
Vurkaçoğlu! Vurkaçoğlu yetiş! Vurkaçoğlu! Yardım et!
Ha, siktir, yanlış kuleye çıkmışım.
Ya, bu ne ya? İnsan özeline biraz saygı ya. Allah Allah.
Ne demek özeline saygı? İnsan prensesine böyle bir şey yapar mı lan? Şerefsiz.
Ne yapsaydım? Prenses fantazisi yapmak için başka ülkeye mi gitseydim ha?
Abi dikkat et, kırbacı var.
Yettim bonservis.
Vurkaçoğlu.
Bonservis.
Aşk kovası değil sanki metrobüs istasyonu amına koyan. Bu ne ya? Derhal kızı al ve burayı terk et. Yoksa Adonis'i öldürürüm vallahi. Dur dur dur. Kızı alma. Adonis'i al ve burayı terk et. Kız bana lazım. Kız burada kalsın.
Yoksa?
Ne yoksa? Yoksa Adonis'i öldür. Ha siktir. Ben adamı salmışım, elimde rayna kalmamış. Kardeş, <laughs> ben en iyisi bunu buraya böyle koyayım. Yanlışlıkla bir yerimize batar matar, Allah muhafaza. Ya bacım, iyisin değil mi? Bir şey yok değil mi? Yok yok. <laughs> Bacımsın. <laughs> Bacım. <laughs> Yok.